Çocuklar, ben sizi anlamaya çalışıyorum. Gerçekten. İnanın bana bir şey söylemeden önce söyleyeceklerimi kırk kez kafamda evirip çeviriyorum. Sevgi diyorum, yanlış bir şey söylersen çocukları incitirsin, üzersin diyorum. Çünkü ben sizin hislerinize saygı duyuyorum. Ama aynı özeni siz bize, bu aileye göstermiyormuşsunuz gibi geliyor bazen.
Sevgi abla biz gerçekten...
Siz gerçekten haksızlık ediyorsunuz çocuklar. Bütün bunları bizden saklayarak hem bana hem Mehmet'e büyük haksızlık ediyorsunuz. Herhalde şöyle düşünüyorsunuz. Sevgi abla aslında başımızda durmaz da kızını arıyor ya, eli mahkum. O yüzden bizimle beraber diye düşünüyorsunuz herhalde.
Hayır tabii ki.
Hadi beni boş verin. O adam var ya, o adam. Mehmet abiniz. Onun burada bizimle durmak için hiçbir mecburiyeti yok çocuklar. İstese oğlunu alır, çeker gider. Ama gitmiyor. Burada bizimle kalıyor. Onun bir oğlu olduğu halde sana oğlum, sana da kızım diyor. Ve karşılığında ne istiyor biliyor musunuz? Sizden sadece açık ve dürüst olmanızı bekliyor. Bunu yapmak bu kadar zor mu gerçekten?
Abla yanlış anlıyorsunuz. Gözünü seveyim ya. Mehmet abi de çok büyütüyor. Bak.
Evet büyütüyor, haklısın. Size karşı olan sevgisini o kadar büyütüyor ki Mehmet abiniz. Sırf sizi kurtarmak için gözünü bile kırpmadan kendi canını tehlikeye atacak kadar çok büyütüyor. Aşk çok güzel bir histir çocuklar. Biliyorum. İnsan aşka, aşk insana çok yakışır. Ama aşka bencillik yakışmaz. Bencil bir aşk hem sizi hem sevdiklerinizi öldürür.
Bizi bu hale getiren herifi bulmazsam bana da tilki demesinler.
Aylin'i kaçıran kişiyle Tilki'yi bu hale sokan kişi aynı adammış. Resmen top gibi oynuyormuş çocuklarla. Bir sağa bir sola. Hayır, her şeyi bildiği yetmiyor, üstüne bir de çocukları tehdit ediyormuş. Bizim eşekler de bugüne kadar bize bir şey söylememişler tabii.
Allah Allah. Kim bu adam peki?
Büyük abi olamaz. Onun derdi oyun oynamak değil. Çocukları bulsa alıp giderdi çoktan.
Kim ne istiyor o zaman bu çocuklardan? Ya delireceğim ya. Yani olaysız bir günümüz geçmiyor.
Sevgi abla biz okula gidiyoruz.
Daha yeni ayaklandınız. Bugün dinlenin biraz. Ben Sedat hocanızla konuşurum. Sıkıntı olmaz.
Yok ya, biz iyiyiz. Toparlandık.
Umarım gerçekten toparlanmışsınızdır.
Özür dileriz. Biz sizi kırmak istemedik.
İyi dersler.
Kolay gelsin.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah. Tomruk ne olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.